Ne işin var burada Ayriye? Seni almaya geldim. Mahsus yapıyorsun değil mi? Beni sinirlendirmek için yapıyorsun. Çocuğu da tutmuş elinden sürüklemiş yanında. Kahvelerde yatmayı nasıl yediriyorsun kendine? Yapma gözünü seveyim. Rezil rüsva etme bizi. Hı, rezil rüsva aldık olacağımız kadar. Ama sen farkında değilsin hala. O evde oturmaktan başka bir şey düşündüğün yok. Necla çok üzgün. İki gözü iki çeşme alıyor. Bu laf nasıl çıktı ağzımdan diye. Yemin billah ediyor ki... Yeter Hayriye yeter. Bir kelime evet. daha etme. Ama... Bak ısrar edersen boşanırım. Artık burama kadar geldi. Bana da bunu söyledin ya. Sen de zorla üstüme gelme. Bunca yıldan sonra bu lafı ettin ya. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun. Anne! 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 Hayriye! Anne! Hayriye! Anne. Hayriye! Hayriye! Birden bire çıktı önümüze. Vallahi duramadık. Hayriye. Hayriye. Anne. Hadi aç gözünü. Anne. Aç. Aç. Anne. Aç. Ne oldu abi? Açılın. Açılın. Ambulans çağırın. Ambulans çağırın. Oh, çok şükür. Ha? Ağrı var mı? Neren ağrı? Ay bacağım çok fena. <laughs> Geçecek şimdi. Aa. Ambulans gelecek. Hastaneye götüreceğiz seni. Su verin. Başını kaldırın. Hayır. Ambulans gelene kadar kıpırdamasın. Yemin ederim benim bir suçum yok. Başıma gelenler. Arabanı ne yaptın? Evin önünde. Onlar aldılar beni giderken. Sonra uçakta dönmek zorunda kaldım. Ne iş yapıyorsun anlamıyorum ki. Anlatma, anlatma. Aa, ne olmuş burada? Ferhunde orada. Birden atladı. Hemen fren yaptım. Şaşırdım. Ben ona çarpmadım, o bana çarptı yani. Ay, ay çok acı. Boyu pası devrilesince. De. Buraya doğru mu geliyoruz. Patron ne oldu? Ben Ah bunu da yaptı. Bunu da yaptı öldürecekti beni. Ay. Ay bu da burada. Uğursuzlar. Hepsi etrafımızda. Ay. Hadi siz çekin. Hangi hastaneye gidiyorsunuz? Geleyim mi? Hayır sağ olun. Şevket'in haberi var mı? Buyurun biz de karakola gidelim lütfen. Ama her şeyi anlattım. Benim gerçekten bir suçum yok. Görenler vardır mutlaka. Ya kazayı gören olmadı mı? Kahveden fırladı birden önümüze. Ferhan'ın da fren yaptı ama ondan oldu. Buyurun gidelim. Alo. Alo Şevket. Neredesin? Tamam. Bir şey söyleyeceğim ama